Hayranım son maçı mı? Arkadaşlar son maçı. Tamam, snipe bitti. Snipe bu kadardı. Ee, atamayacağız çünkü son maçta, onu biliyorum. Şimdi o maçı kaçırmak istemiyorum abi. seksen K oluş maçını seksen K oluyor, şaka gibi ya. Dünyada ilk defa seksen K olan kişi. Maçını izleyeceğiz az sonra. Arkadaşlar, Brawl T V'de Hyra canlı canlı seksen K oluyor. G G well played diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz abi. Karşıya zaten snipe gelmiş. Şaka gibi ya. Vay be. Vay be. Anlık arkadaşlar Brawl T V'de oha rekor kırıyor Brawl T V. yedi yüz doksan kişi oldu Brawl T V. Atmayın lan Hyra. Atmayın lan Brawl T V'yi bin kişi yapın. bin kişi yapın. Anlık benim yayını iki yüz altmış kişi izliyor. Brawl T V'de sekiz yüz kırk kim bilir. Uncle Mo da yayındaymış. O da bir üç yüz dört yüz izliyordur. Binlerce kişi izledi abi. G G. G G S. Tamam. Şöyle bir G G S, G G S, G G S. Vay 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 vay. <laughs> Topla gel abi. Topla gel abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayır, hayır, Discord'dan yazacağım ben.